Hadi Yağız. Eylül her şeyi söyleyebilirsin. Eylül. Biraz konuşabilir miyiz?
Yağız. Git buradan. Sen bana yalan söyledin. Kendini olduğundan farklı gösteren insanla işim olmaz benim. Bir iki bir şey unutmuşum da onları almaya gidiyorum patron. Gelirim hemen.
Ya küçük hanım. Seni bana Allah gönderdi ya. Ya bizim kiracıyı arıyorum her yerde. Sizin kampüse de gittim. Dersi var herhalde.
Bilmiyorum ben nerede olduğunu.
Ya sorma. Sabah sabah azarladım çocuğu. Sonra da pişman oldum ya.
Niye azarladınız ki?
Ya dün benim çok işim vardı. Benim araba da bozuldu. Dedim herhalde bu servise götürmedi. Parayı da yedi. Verdim kalayı.
Bir dakika. Ben anlamıyorum.
Ya sorma. Sonra servise gittim. Meğer bu gitmiş arabayı da yaptırmış. Parasını da kuruşu kuruşuna ödemiş. Sonra da nasıl pişman oldum. Kırdım kalbini.
Nasıl, nasıl yani? Şimdi bu araba sizin mi?
He, benim. Yoksa kerata artistlik mi yapıyor benim araba diye?
Ay yok yok ben şey sadece...
Boş ver. Yaparsa da yapsın. Helal olsun aslan kiracıma. Boş yere günahını aldım çocuğun.
Ben de...
Gidip bir buçuk porsiyon İskender ısmarlayayım dedim. Ama çocuğu hiçbir yerde bulamıyorum. Görürsen kiracımı söyle. Ev sahibin çok pişmandı.
Tabii tabii söylerim de... E, benim gitmem gerekiyor.
Atla bırakayım.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Lan yok abi. Bak ben söyleyeceğim dedim. Eylül bugün her şeyi öğrenecek. Bak ben oyun oynamaktan çok sıkıldım artık, anladın mı? Artık aramızda yalan dolan olsun istemiyorum. Hadi kapattım. Eylül.
Yaz.
Eylül bak. Ben bu konularda biraz çekingenim. Yani sen bana kızdığın zaman konuşmak istediklerimi konuşamıyorum. O yüzden şimdi beni iyi dinle. Sana her şeyi anlatacağım. Ne olacaksa olsun artık. Eylül bak.
Yaz. Özür dilerim ben. Bütün kalbimle çok özür dilerim. Ne olur affet. Ev sahibinle karşılaştık. O her şeyi anlattı.
O da sana kızdığı için çok pişmanmış. Araba meselesi yüzünden.
Araba meselesi?
Adamın arabasını ben senin sandım. Yalan söylediğini düşündüm. Sonra da kafamda birkaç şey öyle birleşince ben saçma sapan sonuçlar çıkardım. Affedebilecek misin beni?
Ee, Eylül, affetmek ne demek? Yani o nasıl söz? Ben, ben sana hiç kızmadım ki.
Hiç söz hakkı vermeden bağırdım sana. Kalbini kırdım. Ve şaşkınlığıma ver ne olur. Ya...
Tamam, üzülme. Keşke ben en başta açıklasaydım sana her şeyi.
E, neyi açıklayacaktın ki? Hepsi benim ön yargımmış. Zaten böyle bir yalan söyleseydin de açıklama yapmana izin vermezdim. Aa, Selvi Boylu mal yazmalıma gidecektik ya. Bir saat sonraymış.
Gitmek ister misin?
Affettiysen beni...
Ya Eylül, affetmek ne demek? Şu konuyu kapatalım artık. Ee, o zaman ben dersime gideyim. Çıkışta seni alırım.
Tamam, anlaştık o zaman. Görüşürüz. İyi dersler sana.
Bu şimdi?
Şey, sen bir an önce işlerini hallet. Ben de derse gideyim, çıkayım, geleyim.
Tamam.
Eylül.
Hayırdır? Ha? Sen hala o elemanla niye görüşüyorsun onca yalandan sonra?
Onca yalandan sonra... Kusura bakma Koray abi, sen bayağı yanlış anlamışsın. Yağız zengin falan değil.
E araba neydi o zaman?
Arabada ev sahibininmiş. Boş yere iftira attın çocuğa. Günahını aldın, beni de rezil ettin.
Nasıl ya?
Abi işim gücüm var. Hadi müsaadenle. Hayır, böyle şey mi olurmuş? Beş dakika geç kaldık diye filmi almamak nedir yani? Ne olacak sanki? Benim yüzümden geç kaldık. Planımız mahvoldu.
Olsun. Filmi izleyemedik. Ama ilk defa bir filme beraber geç kaldık.
Doğru. Güzel bakmak gerek.
Hem bak, henüz her şey bitmiş sayılmaz.
Nasıl?
Sen filmini çok seviyorum deyince ben de kitabını aldım. Belki okumuşsundur. Ha işte benden bir hatıra kalsın istedim.
Bu filmin kitabı mı çıkmış ya? Şaka yapıyorum şaka. Nasıl bakıyor şaşkın şaşkın. Ben bunu yıllar önce okumuştum.
Biraz komik miyiz? E hadi gel şurada oturup kitap okuyalım.
Olur. Daha güzel bir plan olamazdı zaten.
Koray, ne yapıyorsun sen oğlum?
Eylül Hanım'a tatlı yaptırdım. Yesin de sevinsin diye. Ama o çoktan Yağız Efendi'ye dönmüş bile. Her şey boşa gitti.
Nasıl dönmüş? E hani yalan söylüyordu oğlan? Seni arabayı gösterdim ayrıldılar dedi.
Ev sahibininmiş anne araba. Oğlan züğürtün tekiymiş. O kızı kaptı gitti. Biz de böyle kaldık işte iftiracı olarak.
Oğlum dur, sakin ol. Bakalım elbet başka bir formül buluruz çocuğum. Ee, babasının tazminatı için peşindeyiz biz bu kızın. Aşıkmış gibi konuşma. Yoksa...
Aşık oldum anne. Aşığım. İlk başta değildim. De gide gele olduk işte. Ama onun gönlü o pislikte. Biz de böyle kuru kuruya acı çekelim. Yeter be!
Oğlum ne diyorsun sen?
Aşığım anne. Aşık oldum, duydun mu? Aşık oldum.
Bütün karşı durmama rağmen onu deli gibi sevdiğimi anlıyordu. Yalnız geçen yıllarımın özlemleri, acıları, üzüntüleri, elimden giden her şey bu sevgide birleşmişti. Ama bunu ona söyleme hakkını görüyordum kendimde. Sadece yapamıyordum.